Yalçın Doğan, sıradan yalanlar sürekli tekrarlanıyor. 18-20 yaşlarında bir kızımız, TV'de bir haberci sokak röportajları yaparken o genç kızımıza rastlıyor, ona soruyor. Ekrem İmamoğlu'ndan ne bekliyorsunuz? Genç kızımızın yanıtı tam anlamıyla malum siyaseti oluşturma operasyonunun yansıması. Ona hiç oy vermem, hiç güvenmiyorum. Çünkü 30 liralık zeytinyağını 130 liraya çıkardı. Türkiye'de sürekli işlenen algı operasyonunu göstermesi açısından çok çarpıcı. Zeytinyağı fiyatını İmamoğlu mu arttırıyor? Enflasyonun sebebi İmamoğlu mu? Türkiye'yi İmamoğlu mu yönetiyor? Yalan mekanizması. Bu küçük örnek ancak bir bölüm insanın genel eğilimini yansıtıyor. Türkiye'de ekonomik kriz ve enflasyon bütünüyle tek adam rejiminin halkın üstüne yıktığı ağır bir yük iken nasıl oluyor da o genç kızımız artan zeytinyağı fiyatından dolayı İmamoğlu'nu suçluyor? Duyduğu sürekli yalanlar o genç kızımızın beyin kodlarına yerleşiyor. Bu yerleşme sürekli başka yalanlarla beslenerek kitlesel hale geliyor. O yalanların sürekli tekrar edilmesinden hiçbir biçimde vazgeçilmiyor. Sonuç siyasi olarak ortaya çıkıyor. Her alanda feci yönetime, yoksulluğa, açlığa, işsizliğe, hukuksuzluğa, adaletsizliğe rağmen AKP'nin oy oranı hala %27-30 arasında ise yalanların sürekli tekrarlanmasından, bu yönde bir sosyal algı yaratılmasından ileri geliyor. Dünyada da enflasyon yüksek, dış güçler bizi engelliyor, fiyatları Allah artırdı gibi gerçekle uzak yakın ilgisi olmayan tekrarlar. AKP eski milletvekili bir ara Erdoğan'ın danışmanlığını yapmış, şu anda çarpıcı gerçekleri hiç çekinmeden aktaran Doktor Turhan Çömez, hekimliğin verdiği deneyle dün Halk TV'de Ayşenur Arslan'ın programında bu sosyal psikolojiyi ve arkasındaki siyasal yönetimi bütün yetkinliğiyle anlatıyor. İşçi arama ilanları. O tekrarlardan, o algı operasyonlarından, o sosyal psikolojiden son örnek işsizlik oranıyla ilgili. Önce kamuoyuna duyurulan bazı resmi ilan örneklerini hatırlamak gerek. Van'da Sağlık Bakanlığı'nın 107 kişilik işçi alımına 44.800 başvuru yapılıyor. Adıyaman'da temizlik görevlisi alımı için 19 kişilik kadroya 17.086 kişi başvuruyor. Onların 2170'i üniversite mezunu. Ayrıca 6 şoför kadrosuna 4088 başvuru var. Ayrıca 9 güvenlik kadrosuna 1873 başvuru yapılıyor.
Gaziantep, 66 temizlik kadrosu için 14.864 başvuru yapılıyor. Ayrıca 8 şoför kadrosu için 5365 başvuru var. Onların 1138'i üniversite mezunu. Ayrıca 25 güvenlik kadrosuna 2786 başvuru yapılıyor. İstanbul, 100 güvenlik kadrosu için 16.583 başvuruda bulunuluyor. Onların 2057'si üniversite mezunu. Şanlıurfa, 60 temizlik kadrosuna 53.224 kişi başvuruda bulunuyor. Ayrıca 23 güvenlik kadrosuna 4731 başvuru geliyor. Ayrıca 3 kişilik şoför kadrosuna 6017 başvuru var. Aksaray Üniversitesi. Üniversite hastanesine alınacak 261 personel için 13.000 kişi başvuru yapıyor. İşsizlik oranı düştü. Olaylar böyle. Hiçbiri abartı değil. Çünkü hepsi resmi açıklama, resmi ilanlarla yapılan duyurular. Buna rağmen TÜİK, AKP sayesinde sürekli değişen kadroları ve her ayın 3'ünde TÜİK açıkladığı enflasyon oranlarıyla inandırıcılığı kalmayan bir kuruma dönüşüyor. TÜİK'in verdiği ikinci açık, işsizlik oranları. 15-20 kişilik iş duyurusu için binlerce kişi başvuruyor ama TÜİK'e göre Temmuz ayında işsizlik oranı 113 bin kişi azalarak %10.1'e geriliyor. İki olasılık var. Ya iş arayan resmi ilanlara yapılan başvuru sayıları yalan ya da TÜİK'in işsizlik oranı gerçek dışı. Üçüncü bir olasılık yok. Dünkü Sözcü gazetesinin manşetindeki gibi öğretmenlerin pideci, sosyologların bakkallık yaptığını AKP iktidarı nasıl açıklıyor? İşsizliğin gerilediğini hangi verilere dayanarak açıklıyor? Hangisine olacak işsizliğin düştüğüne ilişkin oluşturulmak istenen algıya dayanarak? Ah Nebati ah! Algı operasyonu olur da Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bunun dışında mı kalır? Geçen hafta içinde enflasyonla ilgili tartışmalar sırasında Nebati yine 12'den vuruyor. Attığımız adımlarla, sizlerin duasıyla, iş dünyasının müthiş performansıyla, aldığımız tedbirlerle bu işin üstesinden geleceğiz. Böylelikle Nebati iktisat teorisine bir katkı daha yaparak enflasyonun dualarla inebileceğini ilan eden dünyadaki ilk bakan olarak tarihe geçiyor. Ancak Nebati'nin dediği gibi ne o atılan adımların, ne o duaların, ne iş dünyasının müthiş performansının, ne de aldıkları önlemlerin çare olmayacağı dün bir kez daha acı biçimde ortaya çıkıyor. %30-35 zam yolda.
Süt ve Et Üreticileri Derneği Başkanı Sencer Solakoğlu hepimizin canını acıtacak açıklama yapıyor. Yem, mazot, nakliye, ilaç, işçi, elektrik zamlarıyla maliyetler her geçen gün artıyor. 1,5 ay içinde ete ve süte %30-35 oranında zam gelecek. Ete ve süte gelecek zam et ve sütle sınırlı kalır mı? Kalmaz. Enflasyon biraz daha artar mı? Artar. Eminim Nebati o zaman buna yeni bir algı operasyonuyla karşılık verir. Ancak yeni yeni genç kızlarımızla yeni algı operasyonlarıyla durumu idare etmeye çalışabilirler. Ne var ki operasyon artan açlık ve yoksulluğu önlemeye yetmiyor. Yalçın Doğan. Hilal Kaplan, CHP için düşman kim? CHP İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in HDP'ye bakanlık verilebilir sözleri, Millet İttifakı'nın iki ortağı CHP ile İYİ Parti'yi karşı karşıya getirirken İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir'in kurtuluşunun 100. yılına ilişkin düzenlenen etkinlikteki skandal beyanlarıyla toplumsal barışımızı hedef aldı. İzmir'i İngiltere ve Fransa destekli Yunanistan işgal etti. Tunç Soyer ise İzmir'i işgal eden Venizelos ve askerleri yerine 100 yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içindeydi sözleriyle Osmanlı'yı hedef aldı. Soyer bu açıklamaların akabinde bir televizyon programında kendisine yöneltilen Yunanistan ile yaşanan gerilim konusundaki yaklaşımınız ne sorusuna "Bunu bana neden soruyorsunuz, ben barıştan yanayım" şeklinde cevap verdi. Her zamanki gibi açıklamalarına da Atatürk'ü paravan kıldı. Bu skandal ifadeler toplumun değerlerine saldırıdan öte dış politikada yaşanan gelişmeler açısından manidarlık barındırıyor. Neden mi? ABD tarafından silahlandırılan Yunanistan, Rus yapımı S-300 hava savunma sistemi ile Türk jetlerine radar kilitledi. Hava sahası ihlalleri ve Ege'deki provokasyonların yanında Bozcaada açıklarında Anatolian isimli gemiye ateş açtı. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, bizim daha çok müttefikimiz var. En önemlileri ABD ve Fransa diyerek gerilimi tırmandıran eylemlerde kime dayandıklarını açık açık itiraf etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bir gece ansızın gelebiliriz çıkışıyla Yunanistan'ı açık açık ikaz etmesinin yanı sıra gerek Akdeniz gerekse de Ege'de Türkiye'nin haklarını korumak için her türlü tedbiri alacağını uluslararası arenaya duyurdu. Tunç Soyer'in işgalci Yunanistan yerine Osmanlı'ya kin kusması, hatta AK Partilileri de itham etmesinin perde arkasını eşelemek lazım. CHP'li Soyer, Mayıs ayında Atina Belediye Başkanı Kostas Bakoyannis'i ağırladı. Bakoyannis görüşme sonrası sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Erdoğan'ın iki ülke ilişkilerini rehin aldığını, buna karşı Soyer ile anlaştıklarını açıklamıştı.
Millet İttifakı'nın Yunanistan'ın gerilimi tırmandıran hukuk dışı adımları ve Soyer'in açıklamalarını destekler nitelikte sessiz kalmaları, Haziran 2023 sonrası hesapları da gün yüzüne çıkarıyor. Nitekim ittifakın Yunan adalarının silahlandırılması, ABD'nin üsleri, Ege'deki 12 mil planı ve Sevilla haritasıyla Akdeniz'de Türkiye'ye hareket alanı bırakılmaması planlarına hiçbir itirazı söz konusu değil. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun S-400 meselesinde Yunanistan bize mi saldıracak demeci de hala hafızalarda. O nedenle Tunç Soyer'in açıklamalarıyla ittifakın görüşleri örtüşüyor. Masada herhangi bir itirazın dillendirilmemesi de bu görüşü doğruluyor. Maalesef Türkiye, Ege ve Akdeniz'de hak mücadelesini sürdürürken Yunan tezleriyle iz düşümü yaşayan muhalefetle de uğraşmak zorunda. Soyer kime düşman kime değil kendi ağzıyla itiraf ederken insan sormadan edemiyor. Yunan yine bize saldırırsa hangi tarafta duracaksınız? Hilal Kaplan.